Sayın Hocam, Asfa Ferda Koleji olarak önce namaz konulu bir proje başlatmış bulunmaktayız. Amacımız arkadaşlarımıza namazı sevdirmek ve namaz kılanlara da güzel namaz ahlakını ile bilgilendirmektir. Size birkaç sorum olacak.
Zor olmasın. Zor olmasın. <laughs>
Küçükken yaşadığınız bir namaz anınız var mı?
Küçükken yaşadığım namaz anım, yani biz namaza babamla başladık. Yani babam bizi başlatırdı. Sabahları kaldırırdı. Hiç unutmadığım o soğuk olduğu zaman insana yatağa en sevimli gelir, biliyorsunuz bunu soğuk günlerde. Bir de su yoksa sıcak su, bu iyice yatağı sevimli hale getiriyor. Ama sağ olsun peder bizi bir şekilde namaza başlattı ve hala devam eden bir süreç bu. Şunu belki vurgulamak istedim burada, kendiliğinden ortaya çıkıyor aslında cümlemde. Dinin pratikleri, namazı, orucu vesaire pratikler daha çok aileyle ilgili bir alışkanlık ya da süreç diyelim. Yani okul bu konuda sadece namazın faydalarını size anlatabilir, öğretebilir ama namazın kılınışı, sevilmesi, buna alışkanlık kazanılması aileyle ilgili bir şey. Bu ailede kazanılır. Buradan şöyle bir eleştiri getirebiliriz bize. Eğer bir aile, ya benim çocuklarıma namaz kıldıramıyorum, niye bunu böyle bir alışkanlık kazandıramıyorsunuz diye okula eğer yüklenecekse yanlış bir şeyin peşinde. Dediğim gibi biz ibadetleri ailede severiz ama onların faydalarını, bize ne tür kazanımlar getirdiklerini okul bize öğretir. Okul öğretir, aile kazandırır. Onun için eğitim deriz. Bunun eğitimi, namaz eğitiminin yeri ailedir. Öğretiminin yeri okuldur. Ve bu anlamda benim anım işte o. Babamın bana küçükken bu alışkanlığı kazandırmış olması, sabah soğuk sabahlarda kaldırmış olması çok zor geliyordu. Bakın itiraf ediyorum, sabah soğukta kalkıp sabah namazı kılmak çok zor geliyordu. Ama bütün zorluklarla birliktedir kolaylıklar diye bir ayeti kerime var. Yani bu bana zor geliyor, işte kolaylaşınca şartlar kılarım. Bu doğru bir tutum değil. Her zorlukla birlikte kolaylık vardır. İnne me'al usri yusra bir ayet Kur'an'dan bu. Zor gelen ne varsa arkasından mutlaka bir rahatlama, ferahlama gelir.
Namaza nasıl başladınız? Bizimle paylaşabilir misiniz?
Namaza dediğim gibi biz ilkokuldayken biz aynı zamanda Kur'an kursuna gidiyorduk. İlkokul 3. sınıftan itibaren Kur'an kursuna ve bulunduğumuz bölgede Kur'an kursu, aslında bu Kur'an kursu şimdiki anlamda değil. Yani bir camimizin imamı vardı ve ilkokuldan her öğrenciyi de kabul etmiyordu. İlkokuldan birkaç öğrenci, çok arzulu, istekli birkaç öğrenciyi alıyor. Bu hoca, Allah rahmet etsin, şimdi vefat etti. Hem Kur'an okumayı öğretti bize, hem de evde alışkanlık kazandığımız ibadetlerimizi o daha düzgün, daha doğru nasıl yapabiliriz bize öğretiyordu. Kadir Hoca diyordu kendisine, Allah rahmet etsin. Öyle. Yani mahalle içinde, dar bir çerçeve içerisinde bunlar kazanılıyor. Büyük şehirde işler biraz zor. Sizi ayartacak çok şey var. Şimdi bilgisayar var, oyunlar var, işte sinema var. O kadar çok ki neredeyse daha hayati, daha önemli olan namaz gibi Allah'la tefekkür, düşünce anlamında baş başa kalmak gibi çok hayati konulara maalesef vakit bulmakta zorlanıyor insanlar. Siz şanslısınız, hocalarınızla berabersiniz, bakın bu işin içindesiniz. Allah sayınızı artırsın yani. Gerçekten onun dışında çok öğrenci maalesef böyle bir havadan yoksun. Bu bir hava meselesi. Mesela şurada bir odadayız ve buranın havasını teneffüs ediyoruz, değil mi? İyi ya da kötü. Başka insanlar başka ortamdalar ve oranın havasını teneffüs ediyorlar ister istemez. Ve siz şimdi Allah, din diyorsunuz. Başkaları bunun tam tersini söyleyebiliyor. Bu bir ortam. Ve bizim şansımız içine doğduğumuz ortam hem aile olarak hem çevre olarak inanan ve dini pratiklerini, ibadetlerini yerine getiren insanlardı. Biz de onlardan gördük. Bu bir örnekliktir, mukaddes. Örnekliktir. Din örnekliktir. Kur'an-ı Kerim'de iki peygamberin örnekliğinden bahsedilir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve İbrahim. İkisinde örneklik vardır denir. Peygamberler örnek insanlar. Onları takip edenler de örnek olmak zorundalar. Bu namaz konusu örneklik meselesi. Ailede kılan varsa ister istemez siz onu takip ediyorsunuz. Ailede sigara içen varsa siz ister istemez ona eğilim gösteriyorsunuz. Doğru mu? Doğru. Bu da öyledir.
Sorularıma cevap verdiğiniz için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çocuklarınız küçükken namaza nasıl teşvik ettiniz çocuklar?
Ya çocukların daha önceki verdiğim cevaba paralel bir cevap vereceğim Mukaddes'in sorusuna. Aile içindeki ortam çocukları ister istemez namaza sevk ediyor. Ben çocuklarıma, 3 çocuğum var. Üçü de namazını kılıyor ortaokuldan beri. Ve çocuklara hiçbir zaman namaz kılın diye bir teşvikte bulunmadım ve zorlama, hele ibadetler konusunda hiçbir şekilde zorlama olabileceğine ben kani değilim. Bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Bu bir iknadır. Bu bir sevdirme meselesidir. Şöyle düşünün, ben Amerika'da bir eve misafir olmuştum. Aile çocuğa küçük bir seccade yaptırmış. Çocuk boyunda küçük bir seccade. Onun için küçük tesbih ayarlamış. Onun için özel bir mekan tasarlamış ve vakit geldiği zaman çocuk bilgisayar oynamaya koşar gibi namaz geldi beni bırakın ya falan diyordu. Böyle inanılmaz bir şey. Namaz vakti geldi beni tutmayın, bırakmayın. Bırakın gidiyorum namazıma. Şimdi bu, bakın nedir bu? Bu müthiş bir şey. Şimdi sevdirmek diyoruz bakın. Yoksa böyle çok despot bir şekilde oğlum namaz geldi hadi bakayım namazınızı kılın. Bak hala oradalar falan. Bu değil. Siz ortamı hazırlayacaksınız. Vakit gelince çocuk koşacak. Ne yaptığının farkında olacak. Dolayısıyla ev ortamı, onun sıcaklığı, ne yaptığının farkında olmak, ortak bir şeyleri paylaşmak, gün içinde en az 5 defa bir insanın nefes alması, kendi başına kalması, değil mi? Hepimiz koşturuyoruz bakın, herkes koşturuyor. Arada bir nefes almak lazım. Ruhumuza nefes aldırmak lazım. Azıcık dinginlik lazım. Namaz vakitleri küçük küçük molalar. Kendimize gelme molaları. Bunu çocuğa anlattığın zaman namaz kıl demene gerek yok. O koşarak zaten vakti geldiğinde o işi yapıyor.
Fakültenizde mescit veya cami var mı?
Var. Fakültemizde büyük bir mescidimiz var. Bir de ek binamızda aynı öğrencilerin, o binadaki öğrencilerin namaz kılması için ayrı bir yer tahsis ettik. Evet.
Namaz kılmak isteyenler kolaylıkla ulaşabiliyorlar mı?
Evet, yani burası zaten İlahiyat Fakültesi. Burada bu sorun olmaz. Ama çoğu yerde yani bu sorundur. Büyük kentlerde namaz kılmak isteyenler için kolay ulaşılabilir mescitler yok. Maalesef Ankara, özellikle Ankara, yeraltı mescitleri dediğimiz, apartman altı mescitleri dediğimiz ibadete çok da uygun olmayan yerlerde yapılıyor ibadetler.
Mescit dediğiniz havadar olmalı. Kadın ve erkek için, herkes için ayrı tasarımlanmış olmalı. Oraya gidenler dediğim nefes alarak büyük bir mola vermenin keyfiyle ibadetini yapmış olarak işine dönmeli. Bu bir sıkıntı. Bunu böylece zihnimize yazmış olalım. Sizin de zihninize yazın lütfen. Ankara'da yeraltı mescitleri çok fazla fakat ibadet için bunlar çok uygun değil. Uzun vadede büyük camiler yapılarak Ankara bir camiler kentine dönüştürülmelidir İstanbul gibi. Madem insanlar ibadet ediyorlar, onlara imkan sağlanmalıdır. Fakültemizde sıkıntı yok o anlamda.
Arkadaşlarımıza namazı sevdirmek için neler yapabiliriz? Tahminleriniz var mı?
Bu ortak, bir defa bir arkadaş grubunuz var mı? Ve neleri paylaşıyorsunuz arkadaş grubunuzla? Bu önemli. Yani nasıl bir arkadaş grubunuz var? Böyle elma armut seçer gibi adaylar seçip ben şu arkadaşa namazı sevdireyim, işte gidip kendisine anlatayım, konuşayım. Bu doğru bir tutum olmaz, sonuç vermez. Arkadaş dediğin önce arkadaş olmalısınız. Ne demek? Birçok şeyi paylaşmalısınız. Oturup yemek yediğiniz, sohbet ettiğiniz, dertlerinizi paylaştığınız, birbirinize sırlarınızı söyleyebildiğiniz kadar yakın olan kişiler, arkadaşlarınız varsa bunlara namazı sevdirebilirsiniz. Yani sizi sevmeyen birisi sizden namazı sevin cümlesini duyduğu zaman namazı sevmeyecektir. Bu şu demek, namaz konusu örneklik konusudur. Siz iyi bir öğrenci, iyi bir arkadaş, iyi bir evlat iseniz, iyi bir çocuk iseniz namaz kıl lütfen sen de benim gibi hadi namaza gidelim beraber dediğiniz arkadaş sizi dinleyecektir. Çünkü siz dinlenebilecek birisiniz. Yoksa öbür türlü namaz kıl. Çünkü namaz nedir? Namaz kötülüklerden alıkoyar. Kur'an-ı Kerim öyle diyor. Kötülüklerden alıkoyar. Peki nedir kötülük? Şöyle düşün Çağatay, şöyle düşün. Birisi çok yalancı, bilmiyoruz, varsayıyoruz. Yalancı bir arkadaşın, kopyacı bir arkadaşın, ortalığı kirleten bir arkadaşın geldi sana diyor ki hadi namaz kılalım. Yani ben olsam onun sözünü dinlemem. Neden? Çünkü hadi namaz kötülüklerden alıkoyacaktı bizi. Yalan söylemeyecektik, ortalığı kirletmeyecektik, kötü arkadaşlık yapmayacaktık. O zaman onun sözü ile namaz arasındaki bu çelişki beni namazdan soğutur. Bu çok genel bir şey. Adam diyor ki mesela doktor ağzında sigara Senin diyor sigarayı bırakman lazım diyor. Kardeşim yani bunu diyen doktorun önce ağzından sigarayı alması gerekir. Doğru mu? Böyle deriz. Aynı şekilde namaz kıl dediğimiz zaman arkadaş şöyle bir geri çekilip bize bakacak. Bana namaz kıl diyen çocuğun durumuna bir bakayım. Aa, çok başarılı, sevilen bir öğrenci bu. O zaman tamam. Tamam. Ben de bunun gibi olmak isterim der. O zaman namaz nedir? Bir modelliktir. Namaz bir örnekliktir. Böyle bir model olursak arkadaşlarımıza namazı sevdirmek için çok çile çekmeyiz. Bir teklifimiz yeter. Hazreti Peygamber'i hatırlayın. Müşrikler kendisine soruyorlar. Muhammed'i nasıl bilirsiniz? Müşrik, bakın onun düşmanları diyor ki o güvenilir birisidir, iyi birisidir. Oysa biz Müslüman arkadaşlarımıza diyoruz bu çocuğu nasıl bilirsin? İyi birisi diyemiyorsa, bakın müşrik iyi diyor sevmediğine. Ama bir mümin arkadaşımız, inanan bir arkadaşımız, bu sadece sizin için değil Çağatay, Ayşen, Mukaddes, bu herkes için. Bizim için birisi, bir Müslüman iyidir, rahat bir şekilde diyemiyorsa bizim kıldığımız namaz, tuttuğumuz oruç çok problemli demektir. Çok problemli demektir. Biraz dolambaçlı cevap verdim belki seninkine, bu soruna Çağatay, ama bu iş böyle.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. En değerli zamanınızı ayırdınız bize. Sağ olun.
Siz de eksik olmayın. Eksik olmayın hem size hem hocalarınıza hem de kolejinize bu girişimden dolayı tebrik ediyorum onları. Takdirlerimi sunuyorum. İnşallah arkadaşlarınız da sizin kanaatlerinizi paylaşırlar. Bu güzel bir paylaşım. Ama namazı dediğim gibi ahlakıyla, iyilikleriyle, felsefesiyle beraber anlamamız gerekiyor. Bu sadece bir pratik değil. Ayağınıza sağlık. Geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum size.
Ve sizi kendi okulumuza gelmemizi bekliyoruz. Öğrencilerimizle konuşmanızı istiyoruz.
O mutlulukla, memnuniyetle gelirim. Memnuniyetle gelirim inşallah. İnşallah.